Sonra kendi kılmadı, kendi evde kıldı diyor. Ya de ki hani Hazreti Ömer emretti, Hazreti Osman, Hazreti Ali, daha sonraki tabi'in, tebe-i tabi'in bugüne kadar teravih kılına geldi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın 3 defa kıldığına dair de rivayet var. Sonra da farz kılınır diye endişe ederek çıkmadığına dair rivayet var. Sahabi toplanıyor. Şimdi sen kalkıp yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kılmış. Hazreti Ömer bunu emredip birini imam tayin edip topluca kıldırmış. Zaten hani böyle 3-5 kişilik gruplar halinde kılmaya da Hazreti Ömer'in ona da itirazı yok. Ama kendisi evde kılmayı tercih etmiş. Tamam. Sonra da Hazreti Osman, Ali ve diğer işte sahabi tabi'in döneminde de kılına gelmiş. Onlar da itiraz etmemiş. Şimdi sen niye yani buradan bir mesele çıkartıyorsun? Şimdi ben bir tarihte şöyle bir şey gördüm. Bir televizyona gitmiştim. Bir hoca vaaz ediyor. Bu İslam tarihiyle alakalı bir şey anlatıyor. Yalnız onun daha sonra yanlış bir şeyini görmediğim için yani bir kere yapmıştı. Onun adını vermeyeyim. Şimdi bu dedi ki bu İkra suresinin ilk dedi 7 ayeti nazil oldu dedi. İlk nazil olan. Bu şimdi anlattı anlattı ara verdi. Reklam arası. Ben dedim ki hocam yani niye 7 dediniz ki 5 ayet değil mi? Doğru dedi yani 5 ayet diyor dedi birçoğu ama dedi şu tefsirde ilk 7 ayet indi dedi. Ben şimdi dedi onu söyledim ki vatandaştan itiraz gelsin. Hasbünallah. Yani ben söylüyorum ki diyor vatandaştan itiraz gelsin. Ve bu düzgün bir şahsiyet. Ya etme kardeşim yani de ki 5 diyen de var. İşte şu tefsirde de ilk 7 ayetin dedi ihtilaf çıkması. Yani ihtilaf çıkartıyorsun. Hani bu bir önceki videoda da bahsettim herhalde. Şey mesela Osman Ünlü Hoca vardı. Takmış ki farz namaz kazası olan nafile sünnetleri kılamaz diyor. Hanefice hani de ki Şafii'ye göre kılamaz, Hanefi'ye göre kılabilir. Benim tercihim de Şafii'nin görüşüdür. Ben de kılamaz diyorum ama Hanefi'ye göre de kılar diyor de. Yıllarca Hanefi'ye göre de kılamaz. Bunun üstüne mücadele veriyor. Yani şimdi bu tip şeyler bir fitne çıkartıyor. Şimdi insanlar geleneksel ilim üzerine, geleneksel anlayış üzerine gitmek iyi midir? Geleneğin üstüne ittifak ettiği yerler vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim, hadisler, sünnet. Yani sünneti reddeden bir gelenek, gelenekte sünneti reddeden birileri ben bilmiyorum.
Şimdi bakınız bir ayeti kerime okuyayım. Bismillah. Ve men yuşakikir rasule. Bu Nisa suresi ayet 115. Kim ki Rasule muhalefet ederse min ba'de ma tebeyyene lehul huda, hidayet ona apaçık ortaya çıktıktan sonra ve yettebi gayra sebilil mu'minine, ve müminlerin yolundan başkasına giderse. Şimdi müminler 14 asır boyu bir yola doğru gitmiş. Yani demiş ki Kur'an'a bakarız, sünnete bakarız demiş. Alimler içtihad ederler. Geçmişte şu şu alimler büyük müçtehitlerdir, büyük alimlerdir. Yani onların usulünü bir dikkate alırız demişler. İşte bir grup işte her biri birine tabi olmuş. Şimdi bu şekilde gelmiş. Yani Kur'an bir asıl kabul edilmiş, sünnet asıl kabul edilmiş. İcma-i ümmetin de ayetten delili budur. Ve yettebi gayre sebilil müminine, müminlerin yolunun gayrına gidersin. Yani demek ki müminlerin topluca gittiği bir yol var. Hadis-i şeriflerde buyrulur ki ümmetim batıl üzerine ittifak etmez. Yani Müslümanlar batıl bir şey üzerine bugüne kadar bütün Müslümanlar ya hadise bir gerek yoktu. Buhari anamızı ağlatmıştı. Buhari'ye gerek yoktu. Sünnete gerek yoktu. Ama topluca mümin Müslümanlar yanıldılar. Hadisi de bir kaynak aldılar, delil aldılar. Şimdi bu böyle saçma bir düşünce. Yani müminler bir yol üzere gidiyorlar. Müminler batıl üzere ittifak etmez. Hadisi de bir temel kaynak aldıysa müminler, demek ki hadis gereklidir. Zaten ayetlerden delillerini vermiştim. Ben Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. De ki eğer beni seviyorsanız Resul'e tabi olun, Allah da sizi sevsin. Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni de ki. Şimdi Allah emrediyor. De ki ey Muhammed. Allah peygamberini emrediyor. Sen de ki İn kuntum tuhibbunallah, eğer siz Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun, yani peygambere tabi olun, yuhibbukumullah, Allah da sizi sevsin. Resul'e itaat eden, ayet mealidir bu aynen. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Yani peygambere itaat etmeyeceksin. Peygamberin dediğine bakmayacaksın. Böyle bir şey yok. Yani Kur'an, İslam böyle bir din yok. İslam böyle bir din değil. Şimdi ve bakın ayette ne diyor? Ve men yuşâkikir rasûle min ba'di mâ tebeyyene lehul huda. Hidayet ona açık olduktan sonra kim ki Resul'e muhalefet ederse. Resul'e muhalefet etme diye bir şey olabilir mi? Resul'e kim ki muhalefet ederse ve yettebi gayre sebilil müminine. Müminlerin yolunun gayrına giderse.
Demek ki müminlerin yoluna ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ümmetin batıl üzerine ittifak etmez. Yani ümmetin üzerine ittifak ettiği şey icma-i ümmet delildir. Kim ki müminlerin yolunun gayrına giderse nuvellihi ma tevella, onu döndüğü yere döndürürüz. Yani onu bırakırız döndüğü yere ve nuslihi cehennem, ve onu cehenneme sokarız ve saet mesira, o ne kötü dönüş yeridir. Demek ki müminlerin yolu üzerine gitmek bir temel esas. Yani müminler bugüne kadar nasıl tefsir etmişler? Demişler ki Kur'an'a bakarız, sünnete bakarız, sahabiye bakarız, selefe bakarız ki onlar da Kur'an'a, sünnete bakıyor. Ve oradan diyorlar gelen bir rivayet tefsiri vardır. O bir asıldır. Rivayet tefsiri bir asıldır. Ha sonra onun üstüne de dirayet tefsiri yapmaya da ona kabiliyeti olanlara demiş ki dirayet tefsiri de olabilir. Birçok dirayet tefsiri de var. Ama rivayet tefsirini bir tarafa koy. Gelenlere bu ne alaka kardeşim de sonra otur ki yani şimdi otur gece sabaha kadar uğraşıyorsun, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışıyorsun. Ne güzel. Ama sonra öyle bir noktadan uğraşıyorsun ki durduğun yer yanlış. Öyle bir yerde duruyorsun ki diyorsun ki önceden beri müfessirler hepsinin söylediği yanlış, ben şimdi yeni bir şey söylemem lazım. Ama bu hastalıklı bir nokta. Yeni bir şey söylemem lazım. Onların dediğine ne alakası var kardeşim demem lazım. Hani benim aklım var. Şimdi aklın var demek öncekilerin aklı yok muydu? Hatta ben derim ki mesela şimdi tefsir okuyoruz biz arkadaşlarla. Mesela diyor ki cumhur ulema şu görüştedir diyor. Ya ben diyorum ki umumiyetle cumhur ulemanın, bakın ittifak değil, icma değil. Şimdi icma mesela sünnetin delil olduğu icmadır. Ama bir de bazı konularda cumhur, yani birçok alim bir şey söylemiştir. Daha az sayıda alim bir şey söylemiştir. Ben diyorum ki şimdi cumhur ulemanın söylediği daha yani kanaatimce daha doğru geliyor. Çünkü insanların akılları, yani herkesin aklı var. Mehmet Okuyan'ın da aklı var. Abdullah İbn Abbas'ın da aklı var. Mücahid'in de aklı var. Taberi'nin aklı var. Bugüne kadar gelen müfessirlerin, İbn Kesir'in aklı var. Şimdi diyorum ki ben akıl olarak, yani akıllar bir görüş üzerine toplandıysa orada yani oraya doğruya daha yakındır. Yani o bana daha güvenilir geliyor Cumhur ulemanın görüşü. Ama Cumhur ulemanın değil de daha az sayıda alim de bazen, yani bazen değil, onlar da isabet etmiş olabilir.
Ama icma olan konularda yeni bir icat çıkartıyorsan o zaman cehennemin yolunu tutuyorsun demektir. Şimdi Mehmet Okuyan işin kötü tarafı, yani biz şimdi mesela bir işte belki 20 senedir ben de ara ara grup teşkil edip Arapça tefsir okutuyorum. Yani Arapça okuyoruz mesela önce. Belli bir seviyeye geldikten sonra tefsir okutuyorum ben. Bizim mantık şu. Birçok defa o şekilde yaptık. Mesela birisi bir tefsir, herkes bir tefsir alıyor. 8-10 kişilik grup. Sonra geliyoruz, bir ayeti kerime açıyoruz. Şimdi birisi okuyor ayeti, mealini veriyor, irabını yapıyoruz. Sonra birisi diyor ki benim elimde mesela Safvetü Tefasir var. İşte şöyle diyor. Öbürü diyor ki Elmalılı Hamdi Yazır. Herkes bir tefsiri takip ediyor. Onda diyor farklı bir şey yok. Ya da diyor ki ilaveten şöyle bir görüş var. Öbürü diyor ki Fizilal'de ilaveten böyle bir görüş var. Öbürü işte İbn-i Kesir'de ilaveten böyle bir görüş var. Taberi'de ilaveten böyle bir görüş var. Şimdi ortaya bir şey çıkıyor. Yani ve birçok defa bakıyoruz ki müfessirler birçok defa aynı şeyi söylemişler. Yani önceki rivayete dayandıkları için ara ara farklı şey söyleyen de olmuş. Şimdi hepsinin görüşüne bakıyor idik biz ve bir kere Kur'an-ı Kerim'i tamamlamadan yani ben görüş beyan edeceğim böyle bir şey yok. Ha bir şey görüş beyan edeceğiz. Şimdi bütün bu cumhur ulema ya da işte müfessirler bir şey söylemiş. Onların hepsi yanlış, ben böyle bir şey söylüyorum. Böyle bir şey yok. Şimdi bizim grup ekibe bazen böyle başka hocalar da var. Grup işte yapıp onlara tefsir okutan. Mesela onlardan bazen bize öğrenci geliyor. Şimdi geliyor adam, okuyor ayeti, başlıyor yorumlar yapmaya. Hayda ya ne kadar rahatsın kardeşim Kur'an hakkında konuşurken. Ne kadar rahatsın, ne kadar Arapça biliyorsun. Böyle çatpadı işte emsile bina maksı devam ile okumuşsa. Nasıl yani bu kadarcık Arapçayla belagat okudun mu, usulü tefsir okudun mu, usulü fıkıh okudun mu, ne okudun? Önceki tefsirlere baktın mı? Yok bakmadım ben şimdi diyor bunun üzerine diyor görüş beyan edebilirim. Allah Allah, sen müfessir oldun ya. Bu kadar mı kolay yani tefsir etme? Kur'an-ı Kerim'i tefsir etme bu kadar mı kolay? Şimdi bakıyorsun ha nereden gelmiş? Hocasından öyle öğrenmiş çünkü. O da hocasından öyle öğrenmiş ve ne yazık ki Mehmet Okuyan da yani babası Allah rahmet etsin, rahmetli olmuş, Allah rahmet etsin. Ama yani ortaya işte oğlunu da zorla ilahiyata yollamış. O da gitmiş Süleyman Ateş'e. Şimdi diyor ki her dersten çıkınca tecdidi iman lazımdı. Ya şimdi sohbetler ediyor, vaazlar ediyor, ayetleri bile böyle güzel konuşuyor. Böyle hızlı hızlı okuyor, anlatıyor, ayetleri delil getiriyor. Ama Vatandaş da bakınca diyordur ki bu hocanın dediği doğru. Ama böyle şimdi onun da her dediğinden sonra tecdid iman gerekir demeyeyim. Birçok defa böyle işte yani ve necmi izâ heva veya mesela felâ uksimu bi mevâki'in nucum. Şimdi buna müminlerin kalbidir de Kur'an indi dese hani oradan böyle bir işte dinden imandan çıktı, tecdid iman gerekti denecek bir şey olmaz. Yani çok temel bir mesele değil söylediği şey ama bakıyorsun böyle hani bir tane görüş. Öbürlerini reddetmeye başlayınca iş sapıtıyor. Ama işte diyor ki mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor okuma yazma biliyordu. Allah Allah. Ya ümmi diye ayetler söylüyor. Tamam diyor. Ümmi diye diyor ayet söylüyor ama diyor ümmi diyor o manaya gelmez. Ha diyor ki ayet-i kerimede sen işte bir kitap okumadın. Min kitabin tenvinli geliyor. Sen bir kitap okumadın yani hiçbir kitap okumadın. Sen elinle yazmadın. Yazı yazmadın. Bu diyor yani önceki tefsiri şeyleri işte Tevrat, İncil'i okumadın manasına gelir. Nerede diyor yani Kur'an'dan hani yorumlayacaksın ya Kur'an'da nerede diyor sen Tevrat okumadın, İncil okumadın. Min kitabin diyor bir kitap okumadın, tenvinli, nekre. Bir kitap okumadın sen. Hani el kitap dese dersin işte bu marife Tevrat'a gidiyor. Tenvinli, nekre yani sen hiçbir kitap okumadın. Eline bir yazı yazmadın. Ve bugüne kadar gene aynı şey. İşte bütün Müslümanlar diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ümmiydi. Kitap okumamıştı. Hayatının sonuna kadar da okuma yazma öğrenmedi ve o kadar çok rivayet var ki mesela Hudeybiye sulhü yazılırken Hazreti Ali'ye yazdırıyor. İşte diyor ki Muhammed Resulullah. O müşrik tarafı Süheyl diyor ki senin diyor Allah'ın Resulü olduğunu bilsek diyor sana niye karşı çıkalım? Muhammed bin Muhammed yaz. Muhammed bin Abdullah yaz. Diyor ki Hazreti Ali'ye öyle yaz. Hazreti Ali diyor ki ben Resulullah'ı silmem. Göster diyor ben sileyim. Yani neresi? Şimdi kendi okuma bilse alır siler. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ümmi idi. O kadar çok rivayet vardır ki okuma yazma bilmediğine dair. Ayetler var, açık ayetler. Ayete bakıyorsun sen diyor bir kitap okumamıştın. Sen yazma bilmiyordun. Sen eline yazmadın. Ümmidir diyor. Sen kalkıp ona değişik değişik manalar verip peygamber okuma yazma da bilirdi. Ama şimdi yeni yeni icatlar çıkartıyorsun. Yani bir kısım şey var ki hani ondan sonra şimdi peygamberin o ayetlere başka başka türlü mana veriyorsun. Hiçbir şey olmazsa ehli bid'a edip saptıracaksın insanları. Bir de diyor ki ya diyor ben diyor sizin sapık yolunuzdan saptım. Yani kusura bakma da sen doğru yoldan sapmışsın. Müminlerin yolundan sapmışsın. Müminlerin yolu bugüne kadar gelen müminlerin yolunu Allah tasdik ediyor. Diyor ki müminlerin yolunun kim ki gayrına giderse. Ki bunlar yani o gayri yollarda nereden çıkıyor?
Ki bunların her biri ortaya çıktığı zaman mesela Fazlur Rahman ortaya çıkıyor. Pakistan, işte Hindistan'da alim. Diyorlar ki bu işte öyle büyük bir tepki oluyor ki ulema arasında Pakistan'ın